Aşk bir anahtarsa niyet de bir anahtardır. Aşk hizmetin anahtarı, niyet ise amelin anahtarıdır. Onun için niyet yine bir amel yapacaksan niyetin, anahtarın yani elinde değilse o hizmete ulaşman mümkün değildir bu sefer. Onun için madem ki hizmetin niyeti anahtarsa hizmet nedir bu sefer? O anahtarı aldık elimize, içeriye girdik. Hizmeti nasıl yapmamız lazım? Hizmetimiz Kur'an ve sünnet ölçülerinde olmalıdır. Yani Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde olmalıdır. Kanunlarımızın çerçevesi ölçüsünde olmalıdır. Dinimize aykırı düşmediği takdirde. Çünkü din, İslam mesela biliyorsunuz elli küsür ülke İslam ülkesi vardır. Bu din, bu elli ülke bütün İslam camiasının üzerindeki bir şemsiye gibidir. Onun için Kur'an ve sünnete uygun olacak. Ondan sonra yasalarımıza uygun olacak. Kademe kademedir bunlar. Her birisinin ayrı bir önemi vardır. Ondan sonra gelenek ve göreneklerimize uygun olacak. Ondan sonra o hizmet yapılan kurumun kurallarına uygun olduğu zaman o hizmet.